...ciddi rahatsızlıklar geçiren, iyileşme ümidini kaybeden... ...fakat çok şükür sağlığına kavuşan izleyicilerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün de Sakarya, Akyazı ilçesindeyiz. Öner Bey merhaba. Biz sizin rahatsızlığınızı sizden dinlemek istiyoruz. Ben testis tümörü kanseriyim. Halam, amcam, dedem hepsini bu şeylerde kanserde kaybettik. Sol testisinde büyüme başladı ve sağdan bayağı bariz bir şekilde büyümüştü. İşte Ailemizde de olduğu için de bir korku, bir panikle bir evet. başvurduk hemen ve e, vurmuşuz iki. Çünkü aynı gün muayene olmaya gittiğimizde ameliyat olup çıktık. Ya, ameliyat olduk. Ama beş ay sonra yediklerini istifa etme, çıkarma ve böbrek sancısı başladı bende. Yani böbrek sancısını bildiğim için daha önceden de bu böbreğe benzemediği için dedim bir doktora başvurayım tekrar kendi doktoruma. Gittiğimde çekilen ultrasonda yedi buçuk santimlik bir böbrekte kitlenin varlığını söyledi. Kemoterapimizi aldık. Kemoterapi ile tümörümüzü küçülttük. Yaklaşık 12 ay sonra yapılan kontrollerde tekrar böbrekte 1,5 santimlik bir kitlenin varlığını tespit ettiler. Tekrar kemoterapi önerdiler. Tekrar kemoterapi aldık. İşte işin kötü tarafı onu da bitirdikten sonra kontrollerimiz devam ederken yaklaşık 9 ay sonra tekrar karın bölgesinde 11 santimlik bir kitle, sağ testi 4 santimlik bir kitle varlığını tespit ettiler. E, ameliyat önerdiler ama ameliyatı içinde böbreklerimizde bir sıkıntı oluştuğu için diyalize girmek zorunda kaldık. Diyalize girdik. Dediğim gibi ondan sonra tekrar tekrarladı. İşte Haydarpaşa'nın diyor 4 sene bu tedavi sürecini yaşadım ama artık onlar ne yani ameliyat ettiler, saat de aldılar. Vallahi bu hastalığı Cavit abi. Zor bir süreç. Yani çok zorluklar çekti. Özellikle diyalize girdiği zaman e, çok sinirlenme e, sinir çağrileri oldu. Çok zayıfladı gözünde görme kaybı, e, yataktan kalkamama, belden aşağısı hiç tutmuyordu. Kulakları duymuyordu. yürüyemediği bir dönem de mi oldu? Yürüyemediği bir dönem oldu. Artı ben bir ay boyunca altını bezlemek zorunda kaldım. Çünkü yataktan kalkamıyordu. E, çıkan sonuçlarda e, tümörde büyüme, karaciğer ve akciğerde metastas oldu. Yani yeni metastaslar yeni da Yeni metastazlar gelişti. Ve onlar da bana dediler ki bizim burada size önerecek fazla bir şeyimiz yok. Biz sizi Haydarpaşa'nın onkolojiye geri edeceğiz dediler. En son Kartal'da işin tedavisi gördükten sonra tedavi bitti. Orada bir doktor bize artık yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Bu ifadeyi kullandılar mı? Evet kullandılar ve bizi eve yolladılar. Artık evde bekleyin hastanız dediler. Yani o kadar zor süreçlerde yaşadım ki. Yani anlatmasın yani tarifi yok ya. Yani yaşıyor muyum ölüyor mu, deli değil. En kötü tarafı gözlerim gittiği zaman doktorlar geldiği zaman tanıyamadım. Çünkü 10 metre uzunluğunda beyaz önlüklü verdim ki Azrail geldi herhalde. Yani çünkü seçemiyorum o kadar ayırt edemeyecek pozisyondaydım ve yüzde seksen göz kaybım, Yani ben kendimi ne kadar anlatabilirim ama eşime dostuma sorsanız zaten birçoğu yarına çıkmayacak diye ziyaretime gelenler. İşte her selah duyduklarında eyvah bu sefer de Öner yine gitti galiba diyenler. Ama en büyük yıkımım kızımın altı aylık oluşumu ve benim kanser oluşum ve ondan ayrılmayı düşündüğüm zaman otomatikman zaten ya çok kötü hissediyordum kendimi hep aklında çocuğu vardı, evladı vardı. Benim bildiğimiz 10 tane, 12 tane hasta varsa bunların %90'ı, 10 tane, 9 tanesi vefat etti. Yani ben bildiğim şahidi oldum. Bir tek önerin sağ çıktığını gördüm bu hastalıktan çevremde. Abim o ümidini eğer kaybetseydi zaten başka bir arayış olmazdı. O doktorlar artık yapacak bir şey yok. Gülmesini kurduktan sonra zaten psikolojik olarak o mezara girerdi kendisi yani. Bizim bu süreci anlatacak hiçbir kelime yok. O sırada Hakan hocamı ekranlarda denk geldim. Ve yani bunun tedavi olabileceğini, yani başarı şansının olduğunu, işte alternatifin kullanılabileceğini, kemoterapi esnasında alınabileceğini söylüyordum. Arkan hocamın tavsiye ettikleri yolda yürüdüm. Dört ay sonra beni çağırdılar. Pazar akşamı dediler. Gelin çarşama ameliyatı alacağız. Pazar akşamı çağırdılar. Filmi çektiler. Salı günü profesör geldi. Dedi ki ameliyat iptal. Neden dedim hocam? Tümörde küçülme var. İki buçuk düşmüş sıkı polimik takip edelim dedi. Ameliyat olacak diye beklerken ameliyat masasından direkt kalkınca zaten yüzde seksen polimik düzeldi zaten. E şimdi öyle olunca yakındaki insanlar, çevremiz, herkes akın artık artık öneri görmeye gelmeye başladı. Çünkü tedavi veriyor insanlar. E, kemoterapi Hakan Hocam'ın tavsiyesine uymadan önce numunede, kartalda aldığım kemoterapi radyoterapilerde göz kaybı, bağırsak, kulak ve elli 50 kiloya kadar düşmüşken Hakan Hocam'ın tavsiyelerinden sonra kemoterapi sürecinde bunların hiçbir şeyini yaşamadım. Halsizliğim, yorgunluğum, mide bulantılarım ve hiçbir şekilde gayet ayakta tedavimi geçirdim. Ve ilginç tarafı, yüzde %30 çalışıyordu. Şu gün yüzde %55 çalışıyor. Raporlarınız var. Hepsini burada dosyalarla çıkartırım, gösteririm. Ameliyatın iptali, hepsi var elimde. Güzelliğin tarafı, Hakan Hocam tavsiye ettiğinizden beri, benim işte az önce söylediğim gibi 8 ay, 1 sene, 12 ay arasından tekrarlayan metastaslarım. 3-40 seneden beri hiç tekrarlama yok. Şu an Rabbim hamdolsun, maşallah iyiyiz. O zaman zaten bizim yüzümüz güldü. O zaman dedik abimiz 50 yaşındayken acaba nasıl olur, ne yapar? Kızının düğününü o zaman görmesini biz hayal ettik yani. Yoksa o sürece kadar bizim geleceğe dönük hiçbir planımız yoktu. Sadece anı bu hastayı iyi yaşatalım. Üç gün sonra belki bu hasta ölecek. Sadece anını güzelleştirelim de. Ağrısını dindirelim de. O kadar değil yani. Onun işte kızımla mesela bir yedi sene bir ayrılığımız var. Yani yani onu Doyu doyu bile. O zaman sizin e, 6 aylık bir kızım var e, dediğiniz bu tatlı kız mı? Aynen bu tatlı kızımın ve kanseri onunla beraber yendik. O bana her zaman en iyi ilaç oldu. Bundan sonra da her zaman en iyi ilacım olacak. O zaman bir numaralı ilaç bir e, numaralı. tatlı kızınız, iki numaralı ilaç Hakan hocamızın tavsiye ederim. Aynen. <laughs> evet sevgili seyirciler, Sakarya Akyazı'dan sizlere seslendik. Öner Bey'in Yapacak bir şey yok denilen e, tablodan sonra Hakan hocamızın önerileriyle yeniden hayata dönüşüne şahit olduk burada. Öner Bey'in e, kalbimin yarısı ve benim tedavimin en önemli unsuru dediği kraliçesi de bu arada e, babasının yanına geldi ve bu mutlu tabloyla birlikte e, buradan yine iyileşen ümidini kaybetmeyen izleyicilerimizi ziyaret etmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.